Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Töder yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Taha öğretmen öğrencilerine yukarıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş iki dikdörtgenden oluşan şekilde pembe boyalı bölgenin alanının yarısını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi sormuştur. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Şimdi arkadaşlar pembe olan kısım neresi? Pembe olan kısım burası. Beyazlı kısım neresi? Burası. Önce tüm alandan pembeli alanı, beyazlı alanı çıkartırsam pembeli alanı bulurum. Tüm alanı bulalım. 5x artı 8 çarpım 3x artı 8. Ne oldu? 15x kare artı 24x artı 40x artı 64. Ne oldu arkadaşlar? 15x kare toparlıyorum. 64x artı 64. Gelelim beyaza. Beyazı bulalım. 3x artı 8 çarpım x artı 2'yi çarpacağım. 3x kare artı 6x artı 8x artı 16. Toparlayalım. 3x kare artı 14x artı 16. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Büyük alandan küçük alanını çıkartırsam pembeli alanı bulurum. 15x kareden 3x kareyi çıkardım. 12x kare. 64x'ten 14x'i çıkardım mı neyi bulurum? 50x'i bulurum. 64'ten 16'yı çıkardığımda neyi bulurum? 48'i bulurum. Bu bulduğum benim pembeli boyalı bölgenin alanı. Ama bize ne demiş? Yarısını veren. Yarısı o zaman ne olur arkadaşlar? 12x karenin yarısı 6x kare. 50x'in yarısı kaç eder? 25x. 48'in yarısı kaç eder? 24. Yani cevabım ne olur arkadaşlar? Cevabım Batuhan. B seçeneği. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.